Hadi biz de uzayalım Ferruh.
Geldik mi?
Hı. Ne?
Geldik. Şu anda gelmiş bulunmaktayız. Bu GoPro benim sinirimi bozdu. Değil mi Dilşat? Şimdi çadırlara doğru gidiyoruz. Orayı da gösteririm. Evet, geldik.
Abi görüşürüz. Tamamdır, denk geliriz.
Hoşça kalın.
Buralardayım. Eyvallah.
Hoşça kal.
Kamp yeri burası mıymış?
Evet, burasıymış. Kamp yerine geldik. Şimdi herkese gülmüyorum. yedi gram burada ne iş var ya? Oha, yedi gram var. Bayağı geldik. Şurada yedi gram bile var yani. Düşün, kahve, kahveci. Ondan sonra kamp alanı burası. Şu an ilerliyoruz. Sahne dedikleri yer orası mı? Sahnecik mi o? İnsanlar bir şey. Gerçekten mi?
Hı. En azından arkadaşlarım var.
<laughs>
Hepsi arkadaşım ya oradaki.
Doğru söylüyorsun. Yani. Bebeğim. Hey. Fıstık. Resmen sen de bir şey sezdi ya. <laughs> Yalnız kıyafetler falan bence gayet başarılı. Şu sisteme de çok sevdim. Çadırlar da değişik. Değişik, sistematik.
Şimdi
Çadırı ben kurmayacağım değil mi Dilşat? Sen kuracaksın.
sen kuracaksın, ben su bulacağım.
Çadırı ben kurmayacağım biliyorsun.
Kuracak.
Kurmayacağım. <laughs>
Kurmak zorundasın.
Kurmayacağım.
Hatta önce bir su.
Şimdi onu fırlat. Onun düştüğü yere.
Bunu koy yere, bunun düştüğü yere obamızı kuracağız.
Tamam.
Ben bir sigara sarayım.
<laughs> Buraya kuruyoruz obamızı.
<laughs> Festival alanına hoş geldiniz. Burada böyle insanlar var.
Abi koydum oluyor sadece.
Dilşat, tipsiz Dilşat.
Ne var lan?
Devam. <laughs> Burada iki tane arkadaşla tanıştık. Gayet tatlış insanlar. Bu arkadaşımız. Dur şöyle. Bu arkadaşımız neredeydi?
Avusturya.
Avusturya'da okuyor. Bu arkadaşımız.
Ben İstanbul'da okuyorum.
O da İstanbul'da okuyor. Çok tatlış insanlar. Böyle güzel bir yer. Şöyle bakın. Bakın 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 bakın. Tamam, akşam tekrar çekeceğiz. Akşam daha çok eğlenip daha güzel şeyler çekeceğiz. Şimdi hoşça kalın. Sabahtan beri buradaki insanlar Çağatay'a iyilik amaçlı e, bir şalvar tarzı bir şey dikmeye çalışıyorlar.
Nasıl oldu? Ben çok memnunum halimden.
Bir dönsene.
Şuradan şöyle göstereyim.
İyilik amaçlı. Şu köşeyi keseceğim bana abi, olmuyor onu.
İyilik amaçlı.
Şurayı değil mi?
Evet.
Okey, orayı halleder. Orası zaten halleder.
Ama
Orası.
Yuvarlayacağım onu.
herhangi bir yardımı da dokunmadı.
Ya şuralar yuvarlanırsa, şuralar bak şöyle yuvarlanırsa bak.
Dün hepsini o kızlar yaptı. Hiçbir yardımı dokunmadı. Böyle bir adam Çağatay işte.
Öyle bir şey yaptım ama şurada biraz sarkıklık olacak tabii.
Öyle bir şerefsiz. Şerefsiz.
Koy bunu YouTube'a, ne yapıyorlar?
Şurayı mı?
Benim gösterdiğim şekil güzel değil mi?
Çok güneş. Aşırı güneş. Hala akşam olmadı ya.
Dikiş iğnelerini getir.
Saat kaç?
Ama sigara istiyorum.
ikiyi on geçiyor.
Sana sarmıyor.
ikiyi on geçiyor. Bize yemek mi yesek?
Tamam sarıyorum.
Yemek mi yesek bir yerlerde?
Tamam tamam istiyorum.
Çağatay Dilşat, yemek mi yesek?
Evet.
Acıkmadınız mı?
Ben acıktım.
Yo, ben acıkmadım, yiyebilirsiniz.
Açlık duygumu kaybettim.
Gidelim yiyelim.
Ye.
Tamam, biz gidiyoruz.
Ne yiyeceksiniz?
Yani balık yiyebiliriz bak.
Ama Dilşat bana üç tane sigara sarar mısın?
Hayır.
üç, beş, altı, beş, altı.
Tamam sararım. Sararım ya sararım. Uyku tulumum var ya. Nereye sarmıyorum?
Biz dün götümüz dondu arkadaşlar. Ciddi anlamda çok üşüdük. Fazlasıyla üşüdük. Dilşat'la biz beraber kaldık. Çağatay başka çadırda kaldı.
La niye oğlum burada aksiyon burada, sen niye kendini çekiyorsun şu an?
Ha, ben gösterdim seni daha demin.
<laughs> Aksiyon burada, sen ne anlatıyorsun orada? <laughs> Hayır beni değil, burayı göstereceksin.
Senin yaptığını anlatıyorum. Hı?
Ben bir şey yapmıyorum, ben duruyorum abi.
Çağatay daha deminden beri o kızlara eziyet çektiriyor. Ama ilginç bir şekilde onlar da bundan asla gocunmadan bu işi yapıyorlar. Helal olsun.
Çağatay hayat böyle güzel mi?
Helal olsun.
Yok yok, ben de yapacağım, ben de yapacağım. Ben kesinlikle ne diyorsan,
Yalan. <laughs> Yalan.
Ya o da biri almadı mı ya?
ne diyorsan.
Şey, e, dün çok soğuktu.
Hatice senin nerede?
Gerçekten çok üşüdük. Hani Burdur'un soğuk olduğunu bize söylemişlerdi ama bu kadarını beklemiyorduk yani Antalya'dan gelince.
Ya biraz o o o muhabbet o, o, o değil. Bu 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 birayla falan ölçülebilecek bir şey değil, o ayrı bir şey yani.
E, dün işte Dilşat'la biz beraber kaldık çadırda. Götümüz dondu. <laughs> Götümüz, götümüz dondu arkadaşlar. Tam anlamıyla götümüz dondu. Ama olsun.
Abi çözdü olayı ya.
Bugün Çağatay'ın şeyini alacağız.
Kesinlikle çözdü olayı bak.
Uyku tulumunu alacağız. Bize vermek zorunda şu anda uyku tulumunu. Biz daha demin Dilşat'la şöyle düşündük. Şimdi buraya millet çoluğuyla çocuğuyla falan da gelmiş. Aslında çok, aslında çok güzel bir şey gerçekten. Hani bu tarz bir kafadasınız ve çoluğunuzu çocuğunuza getirebiliyorsunuz aslında. Güzel bir şey. Ama o çocuğun psikolojisini düşünsene. Nereye geldim ben? Bakışları atıyorlar gerçekten. Ama güzel, güzel. Bugün biraz daha canlanmaya başladı. En azından daha iyiye gidiyor şu an düne nazaran. Tekrardan bütün olan biteni size göstereceğim. Biz şimdi bir yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra bir göle gireceğiz. Ondan sonra tekrardan devam ederiz. Saçıma bak. Rezil. Rezil. Ben şampuanımla yıkanmak istiyorum. Şimdi Türkiye'nin Maldivlerine
Tam yönlensin.
<laughs> İşte burası. Burası Türkiye'nin Türkiye'nin Maldivleri olduğunu da şuradan <laughs> yerli Maldivler olduğunu şuradan anlayabilirsiniz.
Yerli mi abi?
Bakın gösteriyorum şu an. Tamamen yerli yani. Yerli. Bakın. Yerli yani. Özümüz. Özümüz bu. Şimdi bir suya gireceğiz bakalım su nasıl. Hadi.
Öyle değil, öyle değil. Seni mahvedeceğim, seni mahvedeceğim şu an.
Tamam tamam bitti bitti bitti. Bitti.
Ya birlikte girelim giremeyiz.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi. Ah, kil kil onu yüzüne sürmen lazım. Çok güzel bir şey. Hadi sürelim.
Hadi sürelim, yüzümüze süreceğiz.
Çok yararlı bir şey. Bunu sürüyorsunuz. Ne sivilce kalıyor ne başka bir şey.
<coughs>
Ama
Kil işte kil. Diyeceğim bok kokuyor. Doğayı ne kadar sevdiğimizi görün arkadaşlar. İki matın arasına aldık. Küçücük bir, küçücük minicik tatlı bir ağaç bu. Ağaç mısın sen?
büyüyünce
Ağaç mısın? Büyüyünce ağaç mı olacak? Kopardım.
Allah.
Siz küçük kampçı çocuklar mısınız? Büyüyünce kampçı mı olacaksınız siz? Oturdun. Oturdu. Ne diyorsun sen dedi ona. Hayır buraya gel. Gelmeyeceğim işte gelmeyeceğim. Hayır oturacaksın. Hayır. Anlamıyorsun. Üf, tamam peki. <laughs>
Oho. Tamam hiçbir şey içmedim.
Bir kere daha atacağım şimdi anne. Yapacağım anne. Yapacağım. Atacağım onun suratına. Atacağım kumu. Atamazsın. Beni sev. Beni. Kahvaltıya. Kahvaltıya gidiyoruz. Ah. Aşağıda çok güzel bir menemenci varmış. Orada kahvaltı yapacağız. Ondan sonra Çağatay bizi merkeze götürecek. Merkeze inelim, bir şey alalım, sigara falan alalım. Ondan sonra yiyecek bir şeyler alalım. Sonra buraya geri döneceğiz, dinleneceğiz. Buradaki arkadaşlarımıza takılacağız. Devam edeceğiz. Çok, çok, çok.
Devam edeceğiz. Bugün çok daha hızlı devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Gerektirme de bize.
<laughs> Yok canım, dayak mayak yemeyiz.
Tecrübe sen. Oğlum onların hepsi manyak kafatası insanlar oldu.
Tamam, hiçbir şey yok burada. Burada bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten. Nereye giriyorsun acaba?
Buyurun.
Ne?
Battaniye. Battaniye çiçek abi ablam bize bir şey.
Aa, mantıklı.
Gerek yok.
Ne kadar ucuzluklar ya. Bak sıcak sıcak şöyle çıkıyor.
Evet. Ben bunu istiyorum.
Bunlar battaniye yirmi beş lira.
Bana bundan alın. Ben bunu istiyorum. Evet.
Şu tarafa geçelim.
Görüş daha sıcak.
Hanginiz patron? Sen patron gibisin.
Patron o.
Patron gibi duruyorsun sanki sen.
Hiç olmadı abi.
E sen otuz beş ve kırk ve ben ona hayır demem.
Şöyle vereceğim ama bozulmuyor.
Daha pazarlığımızı yaptık.
Değil mi?
Aynen. Daha bitmedi.
Benim bozukluğum var mı
Son
Sikkemizi de
burada?
noktasına götür ablamdan beraber.
aldık. Şu an bir yere <laughs> bir yere geldik. Burada dedi ki o battaniyenin aynısı dedi yirmi lira dedi. Biz otuz lira verdik arkadaşlar. Şimdi onu eğer aynı battaniye ise gidip değiştireceğiz. Ne koku falan mı?
Buyur.
Çadır kokusu.
Fener mi? Mum falan varsa aynen mum.
Mum da var, fener de var. Burada olmayan hiçbir şey yok arkadaşlar.
Tamam, mum mu alalım, fener mi alalım?
Yalnız
Buna da yedi, buna da yedi buçuk demem abim ya.
beş lira ver canım.
<laughs> Heh, tamam.
Canınız sağ olsun sizin. Her, her
Tamam.
Bir battaniyeyi görelim mi abi?
şey para değil. Buyur.
Helal be.
Battaniyeyi. Ona göre şey.
Gelir misin canım?
Hemen geliriz.
Şunu aldım o zaman ben.
Aldın mı? Tamam.
Evet.
Aha. Yukarılara doğru. Hadi ya. Bizi kazıkladı mı bu ablaya?
Aynı battaniye, aynı marka.
Bizi kazıkladı mı? Vay be, kazıklanmıştı arkadaş.
Yalnız şunu söyler miyim? Şimdi şunu söyleyeyim. Biraz sonra gidiyorsun. Bu ufak geldi, biz çift kişilik alacağız dedim biraz sonra ama.
Tamam. Hı hı.
Ee, ben almıyorum diyeceksin.
Tamam.
Anlatabildim mi?
Tamam.
Öbür türlü şimdi bak bak ben söyledi de özür.
Hı.
Aynen.
Şimdi kafayı tak çekindi o.
Aynen. Aynen.
Anlatabildim mi?
Tamam. Adam haklı beyler.
Ondan ediyorum. Başka şey değil yani.
Tamam abi. Çok doğru söylüyorsun. O zaman onlar alana kadar biz gidip değiştirelim abi. Bu tek kişilik diyelim ya da şey diyelim.
Birkaç kişi daha var, bize yetmez falan diye.
Aynen.
Şimdi o değil.
Çadırda bir şey kaldı.
Şimdi buradan çıktığınız zaman, vardığınız zaman benim söylediğim şimdi bak.
Bizim gücümüzü görüyorlar mı?
Hadi ya.
Tabii karşılar biliyor. Tabii anamız gibi onlar.
Ha.
Çok zor iş ya böyle.
Ha.
Oo, gizli saklı. Hmm, tamam. Battaniyeyi iade edeceğiz.
Şimdi sizi buradan benden götürdüğüm battaniye görecekler.
Aynen.
Her şey külahla değişecek. Anladın?
Evet, doğru söylüyorsun abi.
Hmm.
Battaniyeyi şimdi değiştireceğiz. Mumlarımızı da alalım. Evet, şimdi hep beraber şöyle göstereyim. Hep beraber sahile gidiyoruz. Sahilde birazcık oturacağız. İşte de şeye falan gireceğiz. Göle falan gireriz. Eğleniriz. Sonra akşama doğru da tekrar festival alanına döneriz. Şimdilik bu kadar. Hadi. Geldik. Bakın. Çağatay.
Ah. Geldik geldik Maldivlere gelemesek de Maldivlere benzeri bir yere geldik.
Öyle dedi sen.
Şöyle yap, şöyle yukarıdan mı tutmam gerekiyor bunu?
Evet, yukarıdan. Kendini görsün kamera.
Tamam, okey. Şöyle göstereyim, gölü de göstereyim o zaman.
O şu tam arabanın arka tarafından tekrar yapalım.
Güzel şeyler yaşayacağız şimdi. Bu arkadaşlar bizi bıraktı sağ olsunlar.
Ben şu
Hadi bakalım.
Kuma batma.
an çok mutluyum. Işık yapmış oldum.
Tekrar çekeceğiz arkadaşlar.
Oğlum kuma bak.
Görüşmek
Bence o kadar batmıyor ama bu güneş bizi yakar arkadaşlar. Ya batmadığı için yakar.
Yakar tabii ya.
Kumlar. Kumları göremiyorum tabii. Benim gözlüğüm var.
Aslında kum da değil ha. Küçük küçük taş.
Aynen. Bunlar işte o şeylerin kurumuş hali mi Dilşat, killerin?
Hayır. Bunlar taş.
Taş mı?
Hı hı. Kil bayağı şey, çamur gibi bir şey.
Üf, su bak bak berraklığa bak.
Berrak falan değil ki ya.
Tamam arkadaşlar. Yine de güzel yani.
Bence de sanki öbür taraftan daha iyi gibi. Daha bir deniz havası var gibi.
Aynen. Gayet güzel.
Buradan kilo alalım da onu.
Evet. <laughs> İnsanlara göstermemiz lazım buradaki şeyin ne kadar yararlı olduğunu. <laughs> Evet doğru. <laughs> Kızlar.
Korkma korkma, poşet.
Çıkardım şimdi.
İçeri atsana onu.
Zekalı ya bak ya.
Korkma korkma poşet.
Hayır üstüme. Dilşat ne yaptın? <laughs> Köpek balığı gibi yaklaş bana Çağatay.
Çok derin, bildiğin gibi değil. Dağıtarak geliyorum ama suyu.
Yeah, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ah, yemin ederim.
Almayın. Al kapıyı kapat şimdi.
Dur.
Çık oradan. Abi aldım.
Dur.
Gel abi yıkıl.
Ben şu ayağımı şu ayağımı <laughs> ayağımı.
Yıkıl abi.
Tamam.
Tamam ya. Şu an iyiyiz.
Sıçtık abi.
İyiyiz iyiyiz. Sıçtık abi.
Devam abi. Tut abi.
Tamam mı?
Şunu birini tutarsa ben kurtaracağım seni.
Devam et.
Sevgili nerede?
Tut şunu. Ben de.
Abi unuttum zannettim.
Sadece seni çekeceğim ve bunu koyacağım ya.
Tamam dur dur oraya
Hı. Sen çok emanetlisin değil mi?
Ya şu an tutuyorum ben onu. Emanet desen emanet.
Gel abi.
Şu an.
Anlamış değilim.
Ne zaman buraya?
Orada iyiydik abi. Orada iyiydik. Neden geri dönüyoruz?
Oo müzik. Müzik var.
Yaşamayacak. Yarın küfür etme ondan sonra kolumu.
Biz mi can çekiştik?
Oturamıyordum ki.
Kolumun hevesini düttüler diye bırakaydık düşüyordun ama.
Ne?
Şşş, Karate Kid giyiyordum ha. Kızın biri vardı eski Agartha'da. Bir tane bornoz giymiş ama siyah kuşak. Geziyor böyle, biz de son akşam böyle, aa Karate Kid ne yapıyorsun dedim. Karate Kid değilim ben dedi, pandayım dedi. Kapattı panda, panda kıyafetiymiş. Ben pandayım. Ün yapıyor böyle, bambu ağacı kemiriyormuş gibi ün yapıyor. Aslında dedi panda değilim, balerinim dedi. Bir soyundu balerin kıyafeti.
Benimle dalga mı geçiyor bu?
Hepsi gerçek.
Hayır, çok ciddi. Hepsi gerçek.
Hepsi gerçek. Sor.
Aa panda falan dedik. Bunu bir çıkardık üzerindeki şey bornozu, altından balerin gibi bir şey çıktı.
Balerin kıyafeti çıktı. Aslında balerinim falan yapıyor.
Çıktı, ben balerinim aslında yapıyor. Aynen.
Sonra bye yaptı.
Abi trip.
Abi tribe girdik, böyleyiz. Amsterdamları içiyoruz böyle.
Çok değişik ama ya.
Görüşürüz.
Aa panda falan.
Bye.
<laughs> Nereye? Neredeyiz? Neredeyiz lan? Dur dur şurada. Anıl. Ne öğreniyorsun? Bize de göster Anıl.
Mustafa öğreniyorum. Evet. Bak. Gösteremem. Olacak olacak.
Baya baya.
Bir elli altmış festival sonra ustası olacağız galiba.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ses yok deme.
YouTube'a mı attın?
Hayır otur.
Ha, bana atacaksın sadece.
Şu taraf kamera. Geleceğim geleceğim abi bir dakika.
Nereye gidiyorsunuz?
Dans etmeye.
Gerçekten.
Evet.
Çok güzelmiş gerçekten.
Bence de gidip dans edelim arkadaşlar.
Ben var ya şey izliyorum. One Piece izliyorum. Buna benzer bir şapka istiyorum.
Beyza nerede? O da dans edecek mi?
Ne yapmak istiyorsun?
Hasır şapka. One Piece izliyorum. Hasır şapka istiyorum.
Ha bunu Al senin olsun.
Aynen.
Evet, şimdi gelelim asıl konuya. Festival nasıldı? Ne yaptık? Nasıl geçti? İyi veya kötü yanları. Bunu festival zamanı çekemedim. Yani festivalden ayrıldığımız zaman çekemedim. Çünkü e, birkaç problem yaşadık orada. Bu yüzden direkt Antalya'ya dönmek zorunda kaldım. Dilşat'la e, Çağatay'da Fethiye'ye gittiler tekrardan devam etmek için. Benim işlerim olduğum için tekrar Antalya'ya döndüm. Her neyse. Festivalin nasıl gibi? Biz oradaki insanlarla çok sevdik. Orada çok güzel insanlar var. Çok tatlış insanlar var. Gerçekten mükemmel. Ama organizasyon çok kötüydü. Gerçekten çok kötü. Artık Agartha diye bir Agar her neyse bir festival kalmamıştır diye düşünüyorum. E, çünkü e, festivalin e, ilk günü ya her yerde polisler vardı. Bir ara böyle bir üç tane böyle şey dolusu polis geldi. Ondan sonra ım, festival alanını e, halk plajının yanına kurmuşlar. Halk plajının orada da e, günübirlikçiler ve hani kamp yapan aileler vardı. Yani ailelerle aramızda beş yüz metre var ya da yoktu yani. Hem onlar rahatsız oldu, doğal olarak rahatsız oluyorlardı bizden, gürültüden, sesten. Hem de biz onlardan rahatsız oluyorduk. Çok haklı bir şekilde. Festival alanının belirtilen yerde festival yapılmadı. Yani bize gösterilen, bizim internette gördüğümüz yerde festival olmadı. Başka bir yerde oldu festival. Yani Salda'da oldu ama Salda'nın o belirtilen kısmında olmadı.
Onun dışında biz adamların e, bize mesela şöyle bir şey söylüyor. Yani orada yazanlar tuvalet yok, duş yok, yemek yiyebileceğimiz bir alan yoktu. Son e, ertesi günü, yani festivalin ikinci günü yemek yiyebileceğimiz bir alan oldu. Ve e, insanlar gerçekten sıkıldı. Ben or- biz oradan gitmeden önceki gün e, festival alanındaki sahnenin kabloları patladı, alev aldı sahne. Yani açıkçası e, festivalin festivaldeki insanlar mükemmeldi. Çok güzel insanlarla tanıştık. Çok tatlı insanlarla orada muhabbet ettik. Onun için çok mutluyuz ama festival organizasyonu iğrençti. Yani o insanlara daha profesyonel bir e, organizasyon şirketi mi diyorsunuz artık, her ne diyorsanız onun eşlik etmesi gerekiyor. Onun dışında gerçekten de yine de eğlendik. Bir şeyler yaptık. Kendi adıma konuşuyorum. Birçok şey yaptık kendi arkadaşlarımla birlikte. Bence o kadar da kötü değildi ama gerçekten insanların beklentilerini karşılamadılar. üç yüz lira para alıp e, insanlardan daha daha e, iyi bir şey bekliyorduk. En azından tuvalet, en azından bir duş yeri ve yemek olmasını beklenirdi yani. Neyse, biz video çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Ee, birkaç daha sonra hani daha festival gezeceğiz, böyle festival festival. Ee, onların da videolarını çekeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.